Egemen çok konuşuyor. <laughs> Egemen müthiş konuşuyor. <laughs> Güzel konuşurum. Egemen cidden çok mu konuşuyor acaba? <laughs> Allah koru, Allah koru. Çok konuşuyorum tabi lan. <laughs> Sen ben mi? İnsanlar konuşuyor konuşuyor anlaşıyor. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız hepsi helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Amin. Ula hiç. Ula hiç yani hiç. Hiç arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm, aleyküm selam ya. Ben çok komikmişim la. Çok komikmişim la. Çok komikmişim la. Ben çok komikmişim la. <laughs> Ben çok komikmişim la. Ben çok komikmişim la. <laughs> Öyle. Bir derdim var artık. Tutamadım içimde. Ay yoruldum lan. Öyle böyle. Aynen. <laughs> Seviri kadının. Oy. Havuza girince mayıştım bayağı. Sitenin havuzuna. Öyle. İşte adam olacaksınız, adam adam. Ne edip durunuz gari biyo. Selamun aleyküm aleyküm selam ya. Ay gündem değiştirelim diye uğraşıyoruz. Neyse. Oyun gündeminden. Şu an oyun gündemi düşünmemiştim ama ve lakin <laughs> çok konuşuyor konusuna gelecek olursak. Arkadaşlar, herkesin bir Allah vergisi diksiyonu vardır. Herkesin konuşma biçimi, dili vardır, dili vardır. Hızlı konuşuyor bu. Çok konuşuyor bu. Dertlerini anlatıyor bu. Ya abicim her şeyin çözümü vardır. Atmak çözüm değil. Gönderirsin eve. Bir süreli izin verirsin. Süreli gelme dersin. Olur, bir hafta süreli izinlisin. <laughs> Bir ay gerekirse bir ay izinlisin. Gerekirse 2 ay izinlisin dersin ya. Bak abicim. <laughs> Ya şu kendinize yapmadığınız muameleyi bana yapıyorsunuz. Ne kadar şeysiniz siz ya. Ayıp ama kardeşim, ayıp ama yani. <laughs> Bugün arayacaklar bakalım, sonuç ne oldu öğreneceğim. Ama gözümden düştünüz. Onu söyleyeyim yani. Hoşçakalın. <laughs> Nefes almam gerekti. Oraya esnemem gerekti. Kusura bakmayın da. İki çocuğum var diyor. Süt alacak param yok diyor. Connected'da bir anne galiba. Ya baba da olabilir. Connected to me'den bana yazdılar biraz önce. Vallahi kardeşim <laughs> benim kendime faydam yok.
<laughs> Öyle diyeyim size. Çulsuzum la. Evet. Bakın. <laughs> Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. <laughs> Sesi gür. Çok konuşuyor. Lüzumsuz konuşuyor. Ve bunlardan dolayı attık filan. Kaldıramadık, başımız ağrıyor. Arkadaşlar merhabalar, selamun aleyküm ve aleyküm selam ya. <laughs> GTA 6 sızıntılarıyla ilgili konuşacağım bugün. <laughs> Hani Enis Kirazoğlu demişti ya bu böyle sananlar var, şöyle sananlar var diye. Arkadaşlar GTA 6 şimdi resmi olarak gördüğünüz bir şeye inanın. Diğer hiçbir şeye inanmayın, tamam mı? Bu Enis Kirazoğlu dahi olsa bak şüpheci bakacaksınız. Doğruluğu kesin olsun, %100 emin olun, resmi kaynak olsun, özel sektörün resmi kaynağı ve resmi kurumun resmi kaynağı, kamu kurumunun resmi kaynağı bir şey olsun ki ona inanın yani. Öyle her lafa inanmayın yani. Tamam doğru da olabilir, yanlış da olabilir ama bilemeyiz ama erken erişimde falan diyorlar. Bak belki mod da olabilir, bilemezsin abim, bilemezsin yani. Anlatabiliyor muyum? Bilemezsin yani. <laughs> Yorum yapıyorum bak. <laughs> Hadi hoşça. Bizim oyuncu olanlara çok fazla özeniyorum ben. Yani öyle böyle değil yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yazın tiyatro kursuna gitsem. Bir önceki gitmedim, psikolojik bunalımdan birçok şey bırakmıştım. Yeniden devam edeceğim. Bakalım ne hocayla konuştum yazın. Ya şöyle bir durum var. Bende çok bir potansiyel var. Oyuncu potansiyel yeteneği var ama yani şöyle zaman geç kalıyor. Bir yandan 12 sene sonra emekli olacağım. Şu kısa vadede bir işler yapmaya çalışacağım. Ve uzun vadeye dökeceğim ama ondan sonra emekli olacağım. Hiçbir anlamı kalmayacak. <laughs> İşte buna göre bir plan program çizmem lazım. Anlaşıldı. Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Gene dinç uyandık. Marvel Spider-Man açtık. Ve oynayacağız. Öyle. <laughs> Öyle. Şöyle göstereyim ortamı. Elimde göstereyim. Yani. Evet işte. <laughs> Beni özlediniz mi? Ben olsam beni özlerdim. Çok iyi. <laughs> Hoşçakalın.